Bildiğiniz gibi Kai ve Karina Hyundai'nin Tucson reklamında oynadı. İki başarılı idol, reklamdaki performansları üzerine büyük ilgi topladı. Bu reklamdan sonra hayranların Kai ve Karina çıkıyor söylentileri sosyal medyaya yansıdı. Daha sonra Kai'nin son sevgilisi Jennie akıllara geldi ve Jennie'nin bu konu hakkında ne düşündüğü merak konusu oldu. Bazı netizenler Jennie'nin bu konudan bir haber olduğunu söylerken bazıları da haberinin olduğunu öne sürdü. Bazı netizenlerin söylediğine göre Jennie bu haberi duymuş ve artık Kai ile bir ilişkisi olmadığı için umursamamış. Diğer netizenlerin de söylediğine göre Jennie'nin haberi bile yokmuş ve konuyla alakadar bile değilmiş. En sonda açıklanana göre bunların hepsi sadece sasaeng söylentileriymiş, yani Jennie'nin adını kötülemek amacıyla yapılmış. Daha fazlası için kanalıma abone olmayı unutmayın.